Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle şişe dikmece 1 yapmıştık. Sıra şişe dikmece 2'de. Size söz vermiştik. Şişe dikmece 1 yaptık. Şişe dikmece 2'deyiz. İnşallah güzel olur. He, unutmadan en başında söyleyeyim. İp falan yok. Bakın ip olsaydı gelirdi. Yapamadım. Biraz. Bir. İki. Üç.
Emirhan dayı kaç kere yapacaksın?
Dört. Sonsuza dek. Beş. Altı. Yedi. Yedi mi? Sekiz. Dokuz. <laughs> 10. Kırmızı don. <laughs> Hepini tekrardan gösteriyorum arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi ip falan yok. Gördüğünüz gibi. Her neyse işte arkadaşlar, kanalımı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Sağdan alta sanki bilmiyorsunuz da. Neyse yine de deyin bilmeyenlere. Sağ taraftan altta abone ol yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Şöyle zil sesinde <laughs> zil gibi bir şey çıkıyor hemen önünde onun. Ona da tıklarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun ve arkadaşlarım var yanımda. Elena, yani yeğenlerim. Elenay, İrem. İrem de burada kameramanlık yapıyor. İnşallah kanalımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bu şeye tıklayın.